Böyle olur mu ya? üç, iki, bir, sıfır kayıt.
Kayıt.
Olmaz.
İki, bir, kayıt.
Heh. Neden? Şimdi sen buraya sahneye çıkıyorsun. Böyle kendi kendine coştun. Doktorsun. Ay, ay ne yapayım? Yani yırtıyorsun kendini. Hasta ölmek üzere. Entübe becerini bilme işin sorun senin hayallerini toprağa gömmüş olman. Hayalin yok. Önce hayalini dirilteceksin. Şimdi diyelim ki arka ve izleyici orada anlayacak ki orada anlayacak ki orada e, işte e, gölden çıkarılan balık, bu çoğun balığın Şavşat'ın işte yamacında, yani o Ardahan'dan inişte böyle oradan bakıyorsun. Şimdi sen buraya kamerayı kameranın sağ kadrajına ya da sol kadrajına, yani miz, mizansene göre dayayacaksın böyle, tamam mı? Bu çocuğu o doğayla bütünleşmiş göstereceksin. Yani bazen görüntüleriniz meydan okuma olacak. Bazen yalnızlığı ifade edecek. Tekrar söylüyorum, bu hikayenizin içine geçiyor. En sonunda bu çocuğu biz ne yapalım? Okulu gönderelim ya da babası kabul etmiş olsun okula götürmeyi. Orada film neyle bitecek? Okulun kapısına girerken bitirirseniz yanlış edersiniz. Ah, ah! Ben burada olacağım da. Sen gel bakayım, o saçı yok, senin de saçın acayip. Ben saçı acayip olan adamları kıskanırım. Gel bakayım. Elbette ki dostlar yardımlaşma için vardır. Elbette ki bizim vereceğimiz en güçlü öge insanlıktır, insani değerlerdir, dostluktur, yardımlaşmaktır, işbirliğidir, ekip çalışmasıdır. Ama bunun yanında hayatın acımasız olduğu, çatışmalarla dolu olduğunu, ben tembellik yapmak istememe rağmen, ben sevmek istemediğim pek çok şey yapmak zorunda kalabilirim. Kardeşim, yapmak istemediğin şeye rağmen yaparsan o şey şey var ya hani, sev, sev, seversin yaparsın falan. Sevmiyorum kardeşim. Sevmiyorum kardeşim. Ama sevmek sevmiyorsan bile kardeşim yaparsan üstesinden gelen şey alın teridir. Üstesinden gelen şey kardeşim işte bu çatışmadır. İnsan bırak doğayla çatışmaya düşmeyi, kendisiyle her dakika çatışma içerisindedir.